Türkmenistan'a uzanacağız ve oradaki Cumhuriyet Bayramı coşkusunu dinleyeceğiz. Cumhuriyet'in 102. yılı Aşkabat'ta da coşkuyla kutlanıyor. Aşkabat Ortak Türkmen Türk Okulu tarafından törenler düzenlendi. Etkinliğe ilişkin ayrıntıları alalım. Hemen TRT Türkmenistan temsilcisi Uğur Sami Gezer aktaracak bizlere.
Cumhuriyet Bayramı coşkusunun yaşandığı Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'tayız. Cumhuriyet'in 102. yılı dolayısıyla Aşkabat Ortak Türkmen Türk Okulu tarafından özel bir kutlama programı düzenlendi. Etkinlik Aşkabat Büyükelçiliği Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Etkinliğe Türk ve Türkmen vatandaşları büyük ilgi gösterdi. Programa Aşkabat Büyükelçisi Ahmet Demirok'un yanı sıra yabancı ülke büyükelçileri, kamu kurum ve kuruluşların temsilcileri, öğretmenler, öğrenciler ve veliler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından konuşan Büyükelçi Demirok, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı mesajını konuklarla paylaştı. Büyükelçi Demirok, Cumhuriyet'in kapsamlı reformlarla güçlendiğini vurgulayarak, büyüyen ekonomisi, güçlü demokrasi ve insani değerlere bağlılığıyla Türkiye'nin bölgesinde ilham kaynağı olduğunu ifade etti. Kutlamalarda öğrenciler öğretmenleriyle birlikte hazırladıkları oratoryo ve halk oyunları gösterilerini sahneledi. Coşkulu anların yaşandığı törende Cumhuriyet Koşusu ve resim yarışmasında dereceye giren 12 öğrenciye ödülleri verildi. Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına diplomatik bir mesaj da eşlik etti. Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a tebrik mesajı gönderdi. Berdimuhamedov mesajında ülkenizin siyasi, ekonomik ve sosyal alanlardaki başarılarını ve devletler arası işbirliğinin yüksek seviyesini görmek memnuniyet vericidir. Türkmenistan ile Türkiye arasındaki kardeşlik ilişkilerine büyük değer veriyor ve bu ilişkilerin halklarımızın çıkarları doğrultusunda gelişmeye devam edeceğinden eminiz ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Bayramı kutlamaları Aşkabat Büyükelçiliği konutunda düzenlenecek resepsiyonla devam edecek. Resepsiyonda Büyükelçi Demirok, yabancı misyon temsilcilerinin tebriklerini kabul edecek diyelim, sözü yeniden merkeze bırakalım.
Türkmenistan'daki Cumhuriyet Bayramı etkinliklerini, kutlamalarının ayrıntılarını da Uğur Sami Gezer, Türkmenistan temsilcimiz bizlere aktardı değerli izleyenler.